Demir, şimdi bu trafik ışığını aldın ya marketten. Bir bakayım bakalım ben nasıl çalışıyormuş, bir inceleyelim. Şimdi yeşil, sarı, kırmızı. Otur da bakalım. Otur, otur sen de anneciğim.
Otur.
Şimdi kırmızıda ne yapılıyordu? Bir daha söyle.
Dur.
Dur. Sarıda ne yapılıyor?
Hazırlan.
Hazırlan. Yeşilde ne yapılıyor?
Geç.
Geç. Bravo sana. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok güzelmiş. Hadi aç bakalım içinden ne çıkıyor.
Açmıyorum.
Açamıyor musun? Bakayım bakalım ben açabilecek miyim acaba bunu? Nereden açılıyormuş bu acaba? Ay, tek elimle açmam da çok zor ama. Bakayım bakayım, ver bakalım anneciğim.
Aldım.
Ne oldu? Ne gördün? Söyle bakalım ne gördün?
Bir tane çöpe atma.
Çöpe, hayır. Küçük çocuklar diyor, 0 ile 3 yaş arası çocuklar diyor oynamasın diyor. <gasps> Ama bir şey söyleyeceğim ben.
3 yaş oynamasına.
Evet. Ah.
Büyüyünce oynasına.
Evet, büyüyünce oynasınlar da şimdi oynamasınlar diyor da.
Çocuklar da oynamasına.
Evet ama ben de açamıyorum Demir. Bak yırttım şuradan, aç bakalım. Çek bakalım oradan. Çek. Ay aç bakalım. Tek elimle açamıyorum. Açabildin mi? İyice çek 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 çek. İçinden ne çıkacak acaba? Evet açabildim, bravo sana. Evet çevir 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 çevir. Hop iyice hızlan hızlan. Evet olacak olacak. Bravo. İyi gidiyorsun. Tek başına yapabiliyorsun artık bu işleri. Ne çıkıyor acaba? Acaba ne çıkacak sence? Tahmin var mı?
Evet.
Ne çıkacak? Söyle bak.
Şöyle bir şey
Öyle bir şey mi? Orada bir şey yok ki.
var.
Tamam, kapağını açabilirsin. Kapak bölümü açıldı Demir. Bak kapak bölümü açıldı. Ne çıktı? Ne?
Bana bu.
Boşalt bakalım şuraya. Bakayım. Sadece şeker mi çıktı?
Evet.
Başka bir şey yok mu? Şaka mısın sen ya? Hayallerimiz yıkıldı. Sadece şeker çıktı. Bakın. Böyle bir şeker çıktı ya. Ben de artı içinde dövme falan var diye bekliyorum. Şu an hayallerim yıkıldı. Vurma vurma, kırılır, ışık kırılır.
Başka istiyorum.
Başka mı istiyorsun? Aa, biz bunu açtık, daha nasıl değiştirelim bunu? Değiştirmezler ki. Moralim mi bozuldu canım? Aa, ne yapacağız peki şimdi? Yapacak bir şey yok. Bunu bu şekilde ışıklı olarak trafik ışıklarını öğrenirsin daha çok, tamam mı? Beren'e dur dediğinde kırmızıya basarsın. Geç dediğinde geçersin, tamam mı?
Az biraz basın, sonra buna.
Evet. Aa, don çözül oynarız biz bu trafik ışığıyla, tamam mı?
Çok güzel bence oyunlar oynarız. Hadi bakalım bay bay yap arkadaşlarına. Arkadaşlar bir Cosby oyuncağımızın videosunun sonuna geldik. Sadece içinden bu şeker çıktı. Biraz moralimiz bozuldu. Ama trafik ışığı gerçekten güzel, gayet iyi çalışıyor. En azından o bizi sevindirdi. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay Demir. Bay bay yap bakalım arkadaşlara. Bakmıyorsun ama. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, like atmayı, videolarımızı takip etmeyi unutmayın.
Yak atmayın.
Hoşçakalın.
Yak atmayın. Bunu da almayı unutmayın.
Evet, siz de alabilirsiniz. Bay bay.
Bir de yeni tebuzu da almayı.
Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.
Görüşürüz.